Biz bir coin'in yükseleceğini nasıl analiz ediyoruz? Temel analiz dediğimiz şey nedir? Diyoruz ki atıyorum. Geçen örnekte yaptık. Sui, Aptos piyasası. Solana son zamanlarda çok hareketli. Solana'ya en yakın olan ağ bazında baktığımızda hani ne var? BNB Chain var, işte BNB ağı var, Ethereum var, işte geçiyorum Move var. Bunların arasında Solana'ya en yakın olan taraf Move tarafı. Solana'da bu kadar büyük bir hype varken bunun bir sonraki aslında şeyi ne olabilir? Kafadaki soru işareti hangi kullanım alanı olabilir diye baktığımızda görüyoruz ki Move ağı gerçekten buna çok yakın bir ağ. Peki Move ağında hangi projeler var? Bunlardan bir tanesi Aptos'tur, bir tanesi Sui'dir. Bu ikisini karşılaştırdığımızda Sui tarafındaki potansiyelin Aptos tarafına göre daha başarılı ve daha büyük olduğunu gördük. Ve bu sefer dedik ki hacimlerine baktık, dönen para oranlarına baktık. İkisini Sui ve Aptos'u karşılaştırdık. Dedik ki abi evet bu tarafta Sui Aptos'tan daha başarılı gözüküyor. O zaman ne yapacağız? Biz eğer bir yatırım yapacaksak 80 cent civarlarındayken Sui burada dedik ki biz buradan Sui'yi seçmeliyiz. Sui şu anda 4 dolara dayanmış durumda. Biz bu analizi böyle yaptık. Bu bir analizdir. Tahmin değildir. Bakın tahminle analiz arasında çok büyük bir şey var. Fark var. Ben gidip kafamda bence böyle olur demek yanlış. Ben bu yüzden grupta yatırım tavsiyesi vermek yasaktır diyorum. Neden? Ama analizini paylaşabilirsin. Sen de bana bu şekilde bir açıklama yapıp diyebiliyorsan ki A projesi başarılı olacak, kesinlikle bunu konuşabilirsin. Ama bana sallayıp
Abi işte bence bu yükselir. Çünkü niye? Bence öyle.
dersen eğer sen burada, ben derim ki sen hiçbir şey bilmiyorsun, sadece sallamasyon yorum yapıyorsun. Analizle tahminin arasındaki en büyük fark budur. Biz bazı argümanları destekleyip verilerle önümüze sunuyoruz. Ha bu olmayabilir miydi? Tabii ki olmayabilir. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Bunlar sonuçta minik minik projeler daha dünya gözünde baktığımızda. Yarın projenin CEO'sunu diyorum, Allah korusun ailesinden biri vefat eder. Projeyle ilgilenemeyecek duruma gelir. Ekiple alakalı bir sorun oluşur. Tamamıyla batar. Bunların hepsi bir yatırım, startup yatırımı. Girişim bu projelerin hepsi. Her saniye her şey değişebilir ama mantıklı şekilde bir sonraki adımımız ne olabilir buna karar verebiliriz.